İnsanlara stresi ve kaygıyı yönetebilmek için böyle günlük yapılabilecek pratik alıştırmalar önerebilir misin?
Ben hareket, ses ve nefes derim. Dolayısıyla bol bol hareket etmeye ihtiyacımız var. Neyse ki Cemre toprağa düştü. Her ne kadar biz baharın gelişini kutlayamıyor olsak da bahar geldi. Yani dışarıda yürümek, hareket etmek, nefes almak, doğanın uyanışını izlemek için doğru bir mevsimdeyiz. O yüzden lütfen daha çok sokağa çıksınlar. Sadece eylem için değil, sadece protesto etmek için değil, insan oldukları için, insani ihtiyaçlarını karşılamak ve bedenlerini regüle edebilmek için lütfen oksijen alsınlar, yürüsünler, beden kapasiteleri neye el veriyorsa. Bunun dışında dışa vurulmuş ya da örtülü bir öfke var. Her iki, üç, beş kaç grupsa şu anda, kaça bölebildilerse bizi maalesef her bir grup öfkeli. Diğerine karşı öfkeli, bugüne kadar olmuşlara karşı öfkeli, kendi hikayesinde ortaya çıkanlara öfkeli. Bu hikayeden yola çıkıp kendi annesine, babasına, öğretmenine öfkeli insanlar. Kısacası herkeste bir öfke var ve öfke dışa vurulmazsa sevgili Elif maalesef bedenleşir ve bedende hastalığa döner ya da yıkıcı bir öfkeye döner. İşte bu nefret söylemleri ya da fiziki nefrete, öfkeye ve şiddete dönebilir. O yüzden bu öfkeyi bedenden atmamız lazım. Ama özetle öfke yumruklarımızda birikir ve bir şeye vurmak isteriz. Ama eğer yıkıcı bir şeye vurursak önce kendimize ya da bir başkasına zarar verebiliriz. O yüzden lütfen bolca yastık, yorgan, yatak yumruklayın. El çığlığı ya da yastık çığlığı dediğimiz, çünkü öfke sesimizin çıkmasına ihtiyaç duyar. Adalet arayan, fikri ne olursa olsun sokağa çıkmak isteyen ama çocuğu olduğu için, bakımına ihtiyaç duyan annesini bırakamadığı için sokağa çıkamayan ve sesini çıkaramayan, bu yüzden de çok suçlu hisseden insanlar da var. Onlar da lütfen seslerini çığlığa dönüştürsünler. Avuçlarının içine bu çığlığı ya da yastıklarını ağzına kapatarak bu çığlığı lütfen dışarı vursunlar. İmkanları varsa doğaya, ormana giderek de bunu yapabilirler. O sesin buradan çıkması lazım. Son dönemde eğer ses kısıklıkları, faranjit, işte boğazda nodüller ya da kabızlık gibi şikayetler yaşıyorsanız bu öfkenin sese bir türlü dönüşemeyişinin de bir ifadesi olabilir. Onun dışında suya ihtiyacımız var. Ayaklarınızı suya sokun, daha çok duş alın, elinizi yüzünüzü yıkayın. Suyun o bizi regüle eden haline de gerçekten ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Bunun dışında manevi regülasyon kaynakları sizin için neyse, ama en tepeye Harvard Üniversitesi'nin yaptığı araştırmada koydu ki ilişkiler mutlulukla en ilişkili parametre.
O yüzden bu kadar ayrışmışken, bu kadar bölüşmüşken lütfen sevdiklerinize daha çok sarılın. Sürekli bunları konuşmak değil ama bunları konuşmadığınız alanlarda da kendinizi suçlu hissetmeden daha çok temas edin, daha çok sohbet edin. Fiziki olarak olabildiğiniz kadar birbirinizle daha yakın olun, daha çok bir araya gelin ve o ilişkinin sizi güçlendiren manevi kaynak kısmını da lütfen kullanmaya çalışın. Çocukların bize çok ihtiyacı var. Politika çocukların işi değildir sevgili Elif. Ee, bir anne olarak sen de kendi hikayende duyuyorsundur, görüyorsundur. Ee, benim üç çocuğum da farklı yaşlarda ve küçüğünden büyüğüne hepsi neler oluyor, ne olacak, sen dışarı çıkacak mısın anne, çıkarsan ama şu olur mu anne, çıkmazsan bundan mı anne? O kadar çok siyasete dayalı ama aslında ilk sorundaki bireyi ilgilendirdiği için çocuklara kadar inmiş bir mesele var ki onların sorularına ve meraklarına da mümkün olduğunca sade, siyasete girmeden, özellikle sizin dışınızda düşünen veya duruşları farklı olan kişilere karşı çocuklarınızı doldurmadan, çünkü okula gidiyorlar ve okullar homojen ortamlar bazen olabiliyor, bazen olamıyor.
Hı hı. Evet.
E zaten biz akran zorbalığı seninle hep konuşuyoruz.
Evet.
Şu an bir de bu yüzden bu çocukların birbirlerine zorbalık yapmasını istemeyiz.
Okulda farklı forma giydi bile diye zorbalığa uğrayan çocuklar var.
Evet.
Sen işte örnek veriyorum Galatasaray forması giydin, yok işte o şampiyon oldu, o olamadı şeklinde birbirlerine kötü ifadelerde bulunuyorlar.
Evet.
Dolayı
Dolayısıyla çocuk dediğimiz şey zaten özünde acımasız olma potansiyeli de daha yüksek. Çünkü daha dürtüsel, çünkü daha perspektifi dar bir canlı. O yüzden çocuklarımızı da regüle etmekle ilgili sorumluluğumuzu iyi yerine getirdiğimizden emin olmamız lazım. Böyle dönemler biraz yetişkinlerin kendi derdine de düştüğü dönemler olabiliyor. Ama bugün verdiğiniz mücadele, bugünkü adaletle ilgili doğru bulduğunuz şey ve duruşunuz her neyse aslında çoğunu kendimiz için değil gelecek nesiller için yapıyoruz iddiasındaysak o nesillerin bugün travmatize olmamasından da sorumlu olduğumuzu aklımızda tutmalıyız.
Evet.
Ben Z kuşağından bu kadar ümitli miydim? Gerçekten hani sosyal medyada da çok dönüyor ya, bardağını kaldırmayan gençler ülkeyi ayağa kaldırdılar diye. Nasıl ve hangi söylemle ayağa kaldırıyor olurlarsa olsunlar ben iradelerini, güçlerini, cesaretlerini takdir ediyorum.
Ama kendilerini koruyacak seviyede bunu yapmakla ilgili de biz eğer Z kuşağı ebeveynleriysek onların hem arkasında olmak hem de sınırlar ve gerçekler konusunda destekleyici, cesaret kırmayan ama ebeveynlik sorumluluğumuzu da yerine getirecek, barışı, adaleti, kapsayıcılığı en önde tutarak onlarla iletişim halinde olmakla ilgili de bugün bizi izleyenlere bu kısmında altını çizmiş olalım derim.